Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz kanalıma. Platonik aşklar için karşınızdayım. Deste seç yapmadan planlıyorum. Ve şöyle, platonik aşklarda konu başlığımsa şu şekilde olacak. O beni nasıl görüyor? Onunla bir şansımız var mı? Ve ona dair ne bilmelisiniz? Yani onun hayatında ne oluyor? Ona dair ne bilmelisiniz? Buna dair bir açılım gerçekleştirmek istiyorum. Ve hemen başlayalım istiyorum. Hadi bakalım. Güzel enerjilerle açılsın kartlarım. Bakalım platonik olduğunuz kişi sizi nasıl görüyor? Ve onunla bir şansınız var mı? Ona dair ne bilmelisiniz? Bakalım. Şöyle yapalım. Hadi bakalım. Kolektife gelsin. Farkındalığı ve şifasıyla gelsin kartlarım. Bakalım onun hayatında ne oluyor? Ona dair bilmeniz gereken şeyler ne? Öncelikle buna bir bakalım. Tamam. Peki o sizi nasıl görüyor? Peki onunla bir şansınız var mı? Tamam. Yani yeterli bir kart oldu mu diye düşünüyorum. Zaman da verdi çünkü. Onunla bir şansınız var mı? Ona sizi nasıl görüyor dediğim yer harika geldi. Öncelikle onu belirtmeliyim. Ve başlayalım. Her zamanki gibi Katina'yı alalım. Bir de şöyle buraya Zen kartlarından da almak istiyorum size dair. Şöyle yapalım.
Kart düzeltme hastalığımı ne yapacağım bilmiyorum. Siz söylemeden ben söyleyeyim. Ve Katina demiştik, evet. Ve bakalım Katina bize detay versin. Şimdi siz veya platonik olduğunuz kişiye dair burç vermem gerekirse Aslan Burcu, Terazi Burcu, Yengeç Burcu, Aslan Burcu burada. Bir de Boğa tabii ki. Tekrar ediyorum. Aslan, Terazi, Yengeç, Yengeç, tekrar bir aslan var burada ve boğamız. Siz veya o bu burçlardan olabilirsiniz. Arkadaşlar yorumda belirtiyorsunuz. Benim burcum uymuyor. Uymayabilir arkadaşlar. Burçları dikkate almayın. Bakıyorum. Zaten burası direkt buraya gelmişti tekrar. Çok güzel ama. Zara da burada, Kalif de burada. <laughs> Çok güzel. Yani zaten Zara direkt buraya düştüğü için aldım. Ve şu ara Yunuslar çok güzel değiller mi? Peki bakalım başlayalım. Güzel enerjilerle başlayalım. Şimdi şöyle, onun gündemine bakarsak eğer ona dair ne bilmelisiniz dediğimde bir kere gündeminde gerçekten artık hayatın olumlu yanına bakmak, artık hayatı eğlenmek, artık tadını çıkarmak, artık net olmak, artık nasıl söylesem ben hani onu mu eledim, eleğimi astım, artık mücadele etmek istemiyorum. Ben kutlamak, paylaşmak, gezmek, eğlenmek, tamamlanmak niyeti içerisinde geliyorum. Fakat bu tamamlanmak için sadece benim isteğimle olmuyor. İşte karşı tarafında bir şeyleri istemesi gerekiyor dediği durumlar var. Ve ben burada daha çok şöyle söyleyeyim, iki enerji arasında sıkışıp kalmış olan bir platonikten bahsederim. Aslında platonik olma yolunda da birazcık ilerleme var gibi görünüyor. Yani tam bir platonik olarak gelmiş durumda değil. Burada siz fark edilmişsiniz arkadaşlar. Burada siz bir şeylere adım atmaya başlamışsınız gibi geldi bana. Çünkü Evet, onun hayatında biri var ve onunla mutlu mu derseniz hayır, onunla bir mutsuzluk enerjisi içerisinde ve siz aslında bu ilişkinin içerisine üçüncü kişi enerjisi olarak giriyorsunuz. Bunun farkındasınız ya da değilsiniz. Derseniz ki eğer ya aslında farkındayım ama yani onun mutsuz olduğunu düşünüyorum. Ya evet, o gerçekten mutsuzdur çünkü hayatında olan kişi de zaten onu o kadar çok nasıl söylesem söylemleriyle, ani çözümlerle o kadar çok zorlamış ki yani sizin yumuşak başlılığınız, sizin anlar tavrınız, merhametli, sıcakkanlı, cömert tavrınız onu gerçekten etkilemiş görünüyor. Sadece şöyle bir durum var. Diyor ki şimdi burada bir karşılaştırma var zaten. Sizle hayatında olan kişiyi karşılaştırıyor platonik olduğunuz kişi. Ve şunu söylüyor. Şimdi bir tarafta kalbinde olan kişi için artık diyor ki o benden kendini çekti zaten, soğudu zaten. Aramızda bir şeyler soğumaya başladı zaten. Hayatında olan kişiye dair söylemi bu. Yani o benden çıktı, çıkıştı. Artık biz birbirimize sevgi dolu bir bağ kuramıyoruz. Uzlaşma yakalamaya çalışıyoruz ama yakalayamıyoruz. Evet, çünkü şöyle karşısındaki kişi, yani hayatında olan ve karşısında, yani öyle söyleyeyim, hayatındaki kişi artık söyleyeceğini söylemiş, demiş ki yani benim yapabileceğim bu kadar. İşte platonik olduğunuz kişi de şöyle düşünüyor. Evet, benim de yapabileceğim bu kadar. İki tarafın uzlaşamadığı konu bu yaşamış oldukları ilişkiye dair artık her iki tarafın da bir fedakarlık yapamıyor olması. Ve platonik olduğunuz kişinin hayatındaki kişi beklentisi yüksek ve beklentileri olmadığı takdirde huzursuzluk, huysuzluk, aksilik, işte nasıl söylesem çok olumsuz bir enerji yansıtıyor ve bu enerji platonik olduğunuz kişiye de yansıyor. Platonik olduğunuz kişi sizi fark etmiş mi? Kesinlikle fark etmiş. Sadece şöyle bir durum var. Zaten kötü giden bir ilişkinin içerisinde ve bitmek üzere, o ilişkiden çıkmak üzere. Siz onun için ne kadar doğrusunuz? Evet, bir kere şöyle söyleyeyim. Sizin aranızdaki iletişim, frekans o kadar güzel ki ve bu tutkuya dayalı ve tekrar yeniden tedbirli adımlarla güzel bir yeni bir başlangıç, sıfırdan bir başlangıç yapmak istiyorum dediği bir durum var. Şimdi siz şöyle göstereceğim. Yani zaten yakut tutku, yani ateşin simgesidir arkadaşlar ve aşkın, tutku dolu bir aşkın simgesidir. Sevmenin, gerçekten sevilmenin kartıdır Katina'da arkadaşlar. Zaten siz gündeminde onu görüyorsunuz. Yani çalışma arkadaşı, sınıf arkadaşı, işte çevresine hakim olan, yani artık Nasıl söylesem hani evde olan kişi değildir, çevresinde olan kişisiniz ve size karşı bir tutku var ve bu tutku yeniden başlamaya dair ve evet şöyle bir durum var. Kalbindeki kişi artık soğuk bir tavır ve ondan net bir beklenti içerisinde olması dolayısıyla ve zaten şöyle ben gidiyorum demiş, arkasına dönmüş. Ama bu gitme gerçek gitme değil. Hani beni tut, beni hayatında tut, benim isteklerimi gerçekleştir tehdidiyle yapılan bir arkasına dönme olduğu için pek de emin değil platoniğiniz ama her iki tarafı kıyasladığı, çünkü burası çok bariz net geliyor. Hem sizi kıyaslıyor hem de hayatında olan kişiyi karşılaştırıyor gerçekten. Ve işte dediğim gibi belli ki sizden yana tercihini yapacak arkadaşlar. Çünkü siz ona aşkla gidiyorsunuz, sevgiyle, tutkuyla gidiyorsunuz ve o da diyor ki buna, evet ben artık kimseyi dinlemeyeceğim. Geçmiş gelecekte düşünmeyeceğim. Artık ben mutlu olmak istiyorum, mutluluğa odaklanmak istiyorum dediği bir durum var. İşte bu nedenle belki de arkadaşlar birçoğunuz hani şey bile olabilir, yani İnternetten tanışmış olduğunuz, sosyal medyadan tanıştığınız biri dahi olabilir. İşte çevrenizden biri dahi olabilir ama yeniyi seçecek olan biri var karşınızda. Platoniğiniz sizi seçecek. Siz onun için yenisiniz çünkü. Yeni oluşabilecek, yeni diye adlandırılabilecek bir ilişki olacaksınız. Tek sıkıntı şu an sizi hayatında olan kişiyle karşılaştırıyor ve hayatında olan kişi gidiyor gibi yapmış ama gitmemiş. Çok tekrara düştüm. Tekrara düşmek istemiyorum <laughs> ama ne yazık ki konuşmayı sevdiğimden mi bilmiyorum artık. Artık şunu söylüyor, yani özet itibariyle ben sıfırdan tedbirli bir adımla, güvensizlik yaratmadan, sorumluluk alarak, hani korkmadan ilerleyeceğim. Çünkü burada olumsuz bir korku var. Süpürge kartı bunu söyler. Sizin birazcık aslında güçlü bir karakter olduğunuzun da farkında. Evet, böyle dirayetli, kendisini bilen, cesaretli birisiniz ve sizin cesaretiniz onu korkutmuş görünüyor. Ama merak etmeyin. Yani o her ne kadar size karşı bir korku hissetse de, yani size karşı dediğim hani tekrar bir ilişkiye başlarım ve bu ilişki beni yıpratır mı dediği durumlara dair. Çünkü gündeminde ben artık hayatın tadını çıkarmak, artık ben hayatı yaşamak istiyorum dediği bir durum var size dair. Şimdi kendi hayatında dahi ona dair bilmeniz gereken, kendi hayatında dair, hayatına dair dediğimizde dahi siz çıktınız. Karşılaştırdığı çıktı sizi hayatındaki kişiyle. Peki direkt size bakarsak ne olur? Tamam, buraya gelelim. Şimdi bir kere der ki, Gündeminde size baktığında sizi çok fazla sorumluluk sahibi buluyor ve gerçekten sizinle uyum sağlıyor. Şimdi burada ben daha çok ateş ve su grubunu alıyorum. Yani ve ateş ve su grubunun birliktelikleri beni mutlu etmiştir. Çünkü hoşuma gider. Her ne kadar astrologlar bunu doğru bulmasa da ben inanılmaz benim hoşuma gidiyor ateş ve su. Ve şöyle söyleyeceğim. Evet. Size baktığında sizin sessiz kalıyor olmanız ve sorumluluklarınız varsa dahi ki burada şöyle söyleyebilirim. Birçoğunuz baba, birçoğunuz anne olabilirsiniz. Evliliğinizi bitirmiş olabilirsiniz. Karşı taraf bekar olabilir veya durumlar tam tersi olabilir. Bunları söylemeliyim kartın anlamları olduğu için. Şöyle bir durum var veya dediğim gibi karşı taraf hala evli dahi olabilir. Bunu da belirtmeliyim. Şimdi siz veya o evlisiniz demiştik. İşte size şöyle görüyor. Diyor ki evet senin sorumlulukların var, farkındayım. Evet sen bir anne veya babasın, bunun farkındayım. Ben sana adım atamıyorum. Bu nedenle sessizdeyim. Evet çok fazla gün içerisinde gündemde hani sizin ondan kendinizi yavaş yavaş çektiğinizi düşündüğü bir durum var. Ve çektiğiniz durumlara dair işte onun o bir babaysa ya da o bir anneyse acaba hani bu ilişkide çocuklara dair bir sıkıntı mı yaşanır ya da evliyseniz evliliğine dair bir sıkıntı mı yaşanır gibi. Size bakış açısı böyle, yani acaba hani benim evli olmam mı onu uzaklaştırıyor ya da çocuklu olmam mı onu uzaklaştırıyor dediği bir durum var size baktığında. Ve açıkçası şöyle, hani siz de evliyseniz dahi işte o bekarsa burada yasaklı bir durum var. Bu yasak özellikle de şey olarak geliyor, farklılık olarak geliyor ve daha çok aslında aileye dair, yani acaba hani bu ilişkiye girer mi, girmez mi, hazır mı, değil mi? Hani çok karmaşık anlatmıyorumdur umarım. Şu şekilde söyleyeceğim tekrar. Ortada bir çocuk durumu var ve evlilik, devam eden bir evlilik durumu varsa şayet, karşı taraf sizin bu durumlara sıcak bakıp bakmadığınızı merak ediyor. Yani ben evli ve çocukluyum, benimle birlikte olur musun gerçekten dediği. İşte ya da sizin ona işte hani nasıl söylesem karşı taraf evli ve çocukludur ya aslında hani ben ona onay veririm ama o benim hakkımda ne düşünür acaba dediğiniz durumlar buraya çok yansımış. Burada bir ilişki başlıyor arkadaşlar. Yani zaten güneş kartı kalbe doğuyor ve diyor ki artık ahenk var. Yani artık onun da istemiş olduğu, zaten o gündeminde ne demişti? Demişti ki işte Ben artık kutlamak, beni sevindirecek, mutlu edecek şeyleri yapmak istiyorum. Artık ben unumu eledim. Ben artık kendimin farkındayım, bilincindeyim, ne istediğimi biliyorum. Artık mutlu olmak istiyorum. Artık çok fazla ciddiyetin, çok fazla sorumlulukların üst altında kalıp ezilmekten yoruldum. Ben hayatıma ahenk de gelsin istiyorum dediği bir durum var zaten. İşte kalbinde size karşı baktığımda hani onu hani o sizi nasıl görüyor dediğimde kalbinde gerçekten size dair bir ilişkinin başlayacağını söylüyor ve bunu başlatırken her ne kadar kendisi evli de olsa, çocukları da olsa veya değilse dahi, çünkü güneş kartı eril enerjiden ve bir babadan, bir patrondan bahseder. Patronunuz dahi olabilir burası. Der ki gerçek olduğu takdirde ben aşkın her şeyi yeneceğini düşünüyorum diyen bir kalbi var. Ve artık size dair geldiği için arkadaşlar çok net, yani buyurun Yakut serisini alıyorum. Bu Yakut serisi sizsiniz arkadaşlar. O yüzden çok net diyorum ki evet, siz belki ona yasaksınız ya da siz ona yasaksınız, bilemiyorum, tam tersi. Burada başlayacak olan tutku dolu bir aşk var. Bence siz de bunun farkındasınız. Ve şöyle diyor ki artık ben yeniyi seçmek istiyorum. Yani seni seçmek istiyorum diyen sizi bu şekilde görüyor. Diyor ki ben sen beni ne kadar kendini sessize alsan da, toparlayamadım burayı. <laughs> Ama toparlayacağım, merak etmeyin. Çok konuştum, çok dağıldı, farkındayım. Toparlıyorum. O sizi nasıl görüyor dediğimde, size baktığında diyor ki sen her ne kadar benim sorumluluklarımın olduğunu düşünüp benden uzak kalmaya çalışsan da, bir gün benim çocuklarımı ya da evliliğimi seçeceğimi düşünüyor olsan da ben sende iyileşiyorum. Evet, sen bana yasak ve uzak olsan da. Kalbimde ben seni doğurdum bir kere. Seninle ilgili durumların ben gerçekliğine inandığım takdirde, bu aşkın gerçekliği tatmin ettiği takdirde beni, ben hayatıma seni, yani mutluluğu, yani ahengi, yani eğlenceyi, kutlamayı, hayatın tadını çıkarmayı, yani seni almayı istiyorum. Ama şöyle bir durum var. Diyor ki emin olduğum takdirde ben bir şeyleri yıkıp tekrar yapacağım.
Çünkü şöyle, karşınızdaki kişi hayatından çıkaracağı kişi şöyle söyleyeyim, eşiyse dahi kesin kez onu çıkarıp sizinle devam etmek. Yani her iki tarafı bir arada götürmek suretiyle gelmiyor zaten. Hani yasak aşk üçgeni kurmak için gelmiyor. Sizle devam etmeye geleceğini söylüyor burada. Size baktığı doğru bakışı da bu anlamda şöyle. Yani senden emin olduğum takdirde, bu ilişkiden emin olduğum takdirde ben zaten bir ruh değişimi gerçekleştiriyorum. Çünkü o gerçekten hani belli ki sıkılmış sorunlardan, problemlerden. Artık daha değişik hayatın tadını çıkarmak, hayatın zevkini almak istiyorum dediği için ben öncesinde bir yıkım, sonrasında yeniden yapılandırmam gerektiğini ve bunu yaparken kontrolün bende olması gerektiğinin farkındayım dediği bir durum var. Burası bence çok anlaşılır oldu. Umarım anlaşılır anlatabilmişimdir. Peki şansımız var mı dediğimde zaten direkt Aziz kartı Mayıs ayı temsilcisi olarak geliyor. Tekrar yine bir işte hani ebeveyn durumlarından ve ortaklı işlerden bahsediyor. Diyor ki o gerçekten size dair bir şans verecek. Zaten karşılaştırmasını yapıyor arkadaşlar dediğim gibi ve bir çözüm bulmaya çalışıyor veya aranızda yol farkı olabilir, kilometre farkı olabilir. İşte dediğim gibi internet üzerinden tanışılmışsa şehirler farklı, ülkeler farklı olabilir ama size dair bir başlangıç yapacak mı yapacak. Mayıs ayının son günlerini bekleyebilirsiniz arkadaşlar. Burası için çok net. Mayıs ayı geldi. Yani bu açılım için işte burçları uyanlar, işte daha çok hani şöyle söyleyeyim. Bu hikaye bana %90 uydu, %80 uydu diyenler için Mayıs ayı itibariyle son gününe kadar burada bir şey var, akış var. Burada bir şeyler başlayacak arkadaşlar, merak etmeyin. Onunla bir şansınız var mı? Zaten aranızda bir şeyler oluşmuş bile. O sadece şu an hayatında olan kişiyle mi devam edecek yoksa sizinle mi başlayacak durumunu karşılaştırıyor ve sizinle başlayacağını söylüyor. Sizinle başlarken de size bakış açısı, siz ondan her ne kadar kendinizi hani böyle mesafeli tutmaya çalışsanız da son zamanlarda her ne kadar hani beni istiyorsa hani bir şeyleri bitirmesi gerekiyor, işte ona zaman tanımalıyım dediğiniz durumlara dair sessize aldıysanız kendinizi, bir adım geri çektiyseniz arkadaşlar, netlik oluşturmak adına, evet o sizin kendinizi ondan çektiğinin farkında ve her ne olursa olsun buradaki kartlarım diyor ki platonik olduğunuz kişinin sizi seçeceğini, yeniyi seçeceğini söylüyor. Yani onun hayatına kesinlikle gireceksiniz arkadaşlar.
Umarım dediğim gibi <laughs> net anlatabilmişimdir. Tamam. Hadi bakalım melek mesajını alalım. Hadi bakalım melek mesajı gelsin. <laughs> Çok güzel geldi. Hayatında yeni fikir ve durumlar ortaya çıkarmak için iyi bir zaman. Seni izliyor, sana rehberlik ediyor ve bu değişimler sırasında seni koruyorum olarak geldi. İlişkiye istediğim için her iki taraf için güzel bir mesaj olarak geldi. Evet, o hayatında yeni bir şeyleri tercih edecek, yani size gelecek. Yeni fikirler ve durumlar ortaya çıkacak ve bunun için iyi bir zaman. Çünkü o zaten ilişkisinde gitmiyor, ilişkisinde yürümüyor, ilişkisinde artık hani daha çok mantığın, daha çok sağduyunun, daha çok hani adaletsizliklerin yaşandığı, kişilerin birbirleriyle sürekli uzlaşamadığı, anlaşamadığı durumlar var. O artık bu durumdan yorulmuş ve sizi fark etmiş arkadaşlar. Siz onun gözünde gerçekten böyle pırıldamışsınız, yani böyle pırıl pırıl görünmüşsünüz belki de. İşte melekler burada size yeniyi getiriyorum dedi ve onaylarını da bir nevi bildirdi aslında buraya. Yani platonik olduğunuz kişi sizden emin, yani sizin de ona olumlu bir karşılık vereceğinizi anladığı an kendi hayatını yoluna sokup sizle tekrar yeniden bir şeyler yaşamak adına bu ilişkiye size kesinlikle güzel bir şans verecek. Hayatlarınızda yeni fikir ve durumlar ortaya çıkacak ve bunun için güzel bir zaman dedi melekler. Peki aşk mesajına da bakalım hemen. Bakalım aşka dair ne duymalısınız sizler? Empati kur kartını alıyorum arkadaşlar. Şöyle söyledi sizlere: aradığın yol içinde ve senin gerçek hislerinde gizli, etki altında kalmadan karar al. Detaylarda gizli olan mesajları gün içinde fark edeceksin. Cesur ol ve doğa ile bağlantı kur. İlk aklına gelen senin için ve çevren için en hayırlı olan, bunu unutma kartıyla geldi ve harika bir destekle geldi. Empati kurun arkadaşlar. Etki altında kalmadan kararlar almanız gerektiğini ve detayları zaten fark edeceğinizi söyledi. Ki burası melekler hani bunun için güzel bir durum çıktığını, yani onaylandığınızı da zaten söylemişti. Biraz tutuk konuştum, bilemiyorum neden.
Ama bu sefer böyle olacakmış. Sanıyorum beni anladınız. Umarım kendimi ve olayı eninde sonunda ifade etmişimdir arkadaşlar. Biraz tutukluk vardı. Ben de fark ettim ama geçici bir durum olacağını düşünüyorum. Çünkü normalde ben kendimi ifade ederken çok net ifade ederim. Beni sürekli izleyenler de mutlaka biliyordur. Bugün nedense böyle oldu ama düzelteceğiz. Peki bakalım. Umarım beğendiniz. Umarım hoşunuza gitti. Umarım anladınız arkadaşlar. Yorumlarınızı çok severek okuyorum. Bunu belirtmeliyim. Güzel bir açılım oldu bence. Bunu da belirtmek istiyorum. Şayet beğendiyseniz beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın ve henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Marinin Kartları Instagram hesabımın takibi olabilir. İletişime geçebilirsiniz. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.